Seven evet var. E, sevmeyen de var. E, sevmeyen insan seni nedenle sevmiyor yani? Acaba evine gelip de seni dövecek kadar mı sevmiyor?
Ölüm tehdidi alıyorum. Tabii mesela şey evimin tam adresini vererek öldürmek istediğini söyleyen oldu.
Ben internetin içerisindeki bu işlere girene kadar yemin ediyorum bu kadar nefretin olduğunu gerçekten bilmiyordum.
Babam yaşındaki adamların telefon numaranı ver. Evinin adresini biliyoruz. Kadıköy'de şuraya gelme. Kız kardeşimle bir fotoğrafım vardı. Kız kardeşimin kafasını kesmekle tehdit ediyor beni.
Tam bizim şurada gelirken görmüşsünüzdür, sahildeki Starbucks'ı söylüyor. <laughs> Evet. Bıçaklayarak öldürecekmiş. Hala bekliyorum, olmadı yani. Bazen gerçekten söylediği şey yapacağını düşünüyor da olabilir karşı taraf. Gerçek hayatta karşılaştığı zaman şunu fark ediyor. Aa evet lan, etten kemikten biri var karşımda.
Beni de bir anne doğurdu. Hani ben de bir babanın en sevdiği evlatlarından bir tanesiyim. Bir hayvanın böyle gözlerinin içine bakınca böyle gözlerinin parladığı bir canlıyım yani. Ben de canlıyım.
Tebligatlarımız var burada. Mütemadiyen bak. Başucumda duruyor bak, buraya atmışım. <laughs> Kağıt parçası gibi atmışım. Mütemadiyen mahkemeye çağrılırım. Hiç eksik olmaz.
Bir liralık manevi tazminat davaları açıyoruz mesela. Bazen mesela daha yüksek açıyoruz çünkü kimisi çok daha büyük hakaret ediyor. Eğer ki kazanırsak derneklere, özellikle kadın derneklerine, hayvan hakları ile ilgili derneklere, eğer ki yoksa da sembolik olarak.
Bir tanesi şey yapmış. Ee, dinden nefret eden nesiller yetiştiriyor demiş. Ee, ve böyle hiç hiçbir e, dayanağı olmayan bir şekilde şikayet etmiş beni, uzun uzun yazmış.
Şimdi eleştirmek çok farklı bir şey ama birisini artık örselemek, canını yakmaya çalışmak, yemek yedirmeyecek, uyutmayacak kadar bir insanı üzmek bambaşka bir şey. Ben zaten o raddede dava ediyorum.
YouTube'dan din ve Jahrein diye aratın, bir sürü video bulacaksınız diyor. Oradaki memur bey yüz elli tane videomu izlemiş. Adam takipçim oldu yani. <laughs>
Maalesef işte kendini özel hissetmenin yollarından bir tanesi de artık kötü yorum yapma, eleştiri yapma.
Adam homofobik yorum yapıyor, sonra gelmiş böyle diyor. Ya bir başkasının hayatını kısıtlayıcı bir şey söylüyorsun. Sonra adam dönüyor şey diyor, ama fikir özgürlüğü. Sen fobiksin diyorsun mesela. Beynindeki örümcekleri attığın zaman seninle geri konuşalım Pelin Hanım.
Her şeyi söylemek zorunda değiliz yani. Susabilirsin arada. Her şeyde aktif bu kadar yorum yapmak zorunda değilsin.
Böyle altında kareli donu, kareli boxer'ı, ağzına hıyar turşusu, böyle elinden turşudan böyle telefon artık yamışmış.